Sevgili beşinci sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün beşinci sınıf matematik uygulamaları dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. sıfır virgül on yedi artı iki virgül üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Böyle bir işlem varsa öncelikli olarak yapacağınız işlem şudur. sıfır virgül on yedi diyor ya. Diğeri de iki virgül üç ya. Virgülleri alt alta gelecek şekilde yaz. Bak, virgülleri alt alta gelecek şekilde yaz. Daha sonra bunun toplama işlemini yap. Şimdi eğer virgülden sonra sağ tarafa doğru sayıdan sonra atılan sıfır sayıyı etkilemez. Yani şunu demek istiyor. iki virgül üç de iki virgül otuz da ikisi de aynı anlamı ifade ediyor diyor. Birbirlerine eşit. Yani otuz olarak yazabilirsin. Kolay toplama yapabilmen için. E, geriye bir şey kaldı mı? Yok. E, yedi ile sıfırı topla ne yaptı? yedi. bir ile üçü topla ne yaptı? dört. Virgülle virgülü topla virgül. Bak onu da unutma. Virgülü kesinlikle kaçırma. sıfır ile ikiyi topla iki. Cevap iki virgül kırk yedi olacaktır. üç virgül üç bölü yedi kesrinin iki ile genişletilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikli olarak üç bölü yedi kesrini yaz. Sonra diyor ki sana burada ne diyor? iki ile genişlet diyor. E o zaman genişletelim. Alt tarafına iki yazdık. Eşittir'i koyduk. Öncelikli olarak pay, daha sonra payda kısmını iki ile çarparak iki ile genişletebilirsiniz. Şimdi iki kere üç, yani iki ile üçü çarptığımızda altı bölü iki kere yedi on dört şeklinde olacak ve doğru cevabımız C seçeneği olacak. sıfır virgül üç ondalık gösteriminin yüzde sembolüyle gösterimi hangisidir? Şimdi sıfır virgül üç, sıfır virgül üç aslında üç bölü on şeklinde gösterilir. E bize diyor ki bak soruda dikkat et. Soruda bize ne demiş? Yüzde sembolüyle gösterimi demiş. E o zaman biz burayı bak on ile genişletirsek, on ile genişletirsek üç ile onu çarparız otuz, on ile onu çarparız yüz. Ha, demek ki şimdi biz burada yüzde ile gösterimini bulduk. E, o zaman yüzde ile gösterimi neymiş? Yüzde otuzmuş. Yani işaretli bir şekilde yazarsanız yüzde otuz şu görsel anlamına gelir. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi dar açıdır? Şimdi bizim üç tür aşımız var değil mi? Aşımız var diyecektim. <laughs> Arkadaşlar biraz oruç olduğumdan dolayı kelimeler dönmeyebilir. Onlara e, mazur görün, affınıza sığınıyoruz. Bizim üç tür açımız var. Bunlardan biri dar, biri dik, biri de nedir? Geniş açı. Şimdi dar açı dediğimiz doksan dereceden küçük.
Dik açı dediğimiz doksan derece olanlar, geniş açı dediğimiz doksan dereceden büyük olan açılardır. E şimdi bize soruda ne diyor? E dar açıdır diyor. E dar açıya baktığımız zaman bizim neymiş? doksandan küçük. E bakalım yüz on beş doksandan büyük, yüz kırk beş doksandan büyük, doksan sekiz doksandan büyük ama yetmiş dört doksandan küçüktür. A noktasının iki birim aşağısının iki birim solunda hangi nokta bulunmaktadır? Şimdi A noktası nere? A noktası bura. Diyor ki A noktasından diyor iki birim aşağı git. Gidelim. Bir birim, iki birim. Geldik mi buraya? Geldik. iki birim de soluna diyor bak, sol tarafa doğru. Bir birim, iki birim. Geldik mi soluna? Geldik. Doğru cevabımız neymiş? B seçeneği. Çok güzel. Aşağıdakilerden hangisinin ifade ettiği değer daha büyüktür? Ha, bu soru biraz daha zor diğerlerine göre. Çünkü burada siz hepsini bir kalıba alıp tek tek ne anlam ifade ettiğini yazmanız lazım. Şimdi üç bölü beş, bak kesirli bir şekilde yazıyorsun. yüzde altmış diyor, yani altmış bölü yüze tekabül eder. sıfır virgül kırk sekiz, kırk sekiz bölü yüze ifade eder. sıfır virgül sekiz de sekiz bölü ona ifade eder. Şimdi bunların hepsine aşağı yukarı baktığınızda ne var? yüz tabanı var değil mi? Yani yüze yaklaştırabiliriz. O zaman yüze yaklaştırmak için öncelikli olarak üç bölü beşi yirmi ile genişletmemiz lazım. yirmi kere üç ne yaptı? altmış. yirmi kere beş ne yaptı? yüz. Hmm, altmış bölü yüz. E bu da altmış bölü yüz. Bunu da direkt indirdik aşağı tarafa doğru böyle. kırk sekiz bölü yüzü direkt indirdik. kırk sekiz bölü yüz. Şimdi sekiz bölü onu da on ile genişleterek payda kısmını yüz yapalım. sekiz kere on seksen. sekiz, on kere on yüz. Hmm, bunu da bu şekilde indirmiş olduk. Şimdi A seçeneği altmış bölü yüz yapıyormuş. üç bölü beş. B seçeneği altmış bölü yüz yapıyormuş. C seçeneği kırk sekiz bölü yüz. D seçeneği seksen bölü yüz yapıyormuş. E bize diyor ki hangisi daha büyüktür diyor. E büyük olan ne olacaktır? seksen bölü yüz. Yani yüz tane pastanın seksenini almış bir kişi daha çok pasta almıştır. yüz tanenin altmış tanesini alan daha mı çok almıştır? Alamaz değil mi? yüz tane de seksen tane olan pay kısmı hangisinin büyükse büyük olan odur. Geçiyorum. Şimdi geldik diğer sorumuza. Diyor ki işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle kağıdımızı güzelleştirelim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? üç bölü beş eksi yedi bölü on beş demiş. üç bölü beş eksi yedi bölü on beş. Eğer bu şekilde kesirli ifadeniz varsa toplama ve çıkarma işlemi yapıyorsanız paydayı eşitlemeniz lazım. Yani paydanın bir tanesi on beş iken diğeri beş ise bunları eşitlemeniz lazım. Nasıl yapabilirsiniz? Bu tarafı üç ile genişleterek eşitleyebilirsiniz.
üç kere üç dokuz, üç kere beş on beş. Eksi, burayı olduğu gibi yazalım çünkü orası zaten payda kısmı on beş, yedi bölü on beş. Bu işlemi yaparken dokuz eksi on beş eksi yedi bölü on beş işlemini yapabilmeniz için arkadaşlar ne olacaktır? Paydalar zaten eşit. Otomatikman paydayı olduğu gibi geçirirsiniz. on beş, dokuzdan yedi çıkarırsınız iki. iki bölü on beş doğru cevaptır. Yukarıda verilen ondalık gösterimlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada dikkat edeceğiniz nokta şu. Biri şöyle büyük büyük yazayım. bir virgül dört. Biri bir virgül sıfır dört, biri de bir virgül yüz elli sekiz. E hocam burada işte yüz elli sekiz yazmış. En büyük sayı bu mu? Yok, değil. Buradaki işlem şu. Sol taraftan başlaya başlaya yavaş yavaş gideceksiniz. Yani solda biri A, şu A B'lerini de yazayım. A, B, C. İlk sayı bir, bir, bir. İlk sayıları eledik. İlk sayılar da aynı. İkinci sayılara geldiğimizde dört. O zaman büyük, sıfır, küçük, bir, orta olacak. Yani aslında şunu diyor. dört olan sayı birinci büyük sayıdır. bir olan sayı ikinci büyük sayıdır. sıfır olan sayı en küçük sayı üçüncü sayı olması lazım. Tek tek geldiğimizde. Burada en büyük sayımız neymiş? A. Daha sonraki büyük sayımız C. Daha sonra da B olacak. A, C, B, A, C, B, C seçeneğimizdir. Bu büyüktür küçüktür işaretinde de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde bir ifade varsa, yani şöyle bir ifade varsa başına çizgi çekiyorsunuz. Küçük demektir. Eğer şu şekilde bir ifade varsa başına çizgi çekiyorsunuz. Büyük anlamı ifade etmektedir. Burada bakın başına çizgi çizerseniz şöyle der. B küçüktür C'den. B küçüktür C'den. Zaten bunu söylemiştik. O şekilde çizebilirsiniz. Yani aslında şunu, şu yazılışın aynısını büyüktür şeklinde yazdığımızda da şöyle yazabilirsiniz. A büyüktür şey C'den, C'den o da büyüktür B'den şeklinde de yazabilirdiniz. Yani şu iki ifade birbirinin aynısıdır. Okunuşu beş yüz on tam binde üç olan ondalık gösterimi diyor aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yazalım. Nelerimiz varmış? Şimdi birler basamağımız var değil mi burada? Birler basamağımız. Daha sonra onlar basamağımız var. Daha sonra da ne var? Yüzler basamağımız var. Yüzler. Sonra virgülümüz var. Onda birler. Onda birler basamağı. Yüzde birler basamağı. Yüzde birler. Son olarak da ne var? Binde birler. Hocam niye binde birlere kadar yazdık? Çünkü dikkat ederseniz şurada bize ne diyor? Binde üç diyor. Yani binde birler basamağından bahsetmiş. Şimdi yazalım.
beş yüz on tam, yani beş yüz onlar basamağı da birmiş, on tam. Sonra binde üç, yani binde birler basamağında üç varmış. E söylemediği kısımlara biz sıfır koyarız arkadaşlar. Arada da virgül var. Normalde bu sayı beş yüz on tam binde üç ile C seçeneği olacaktır. Bu şekilde basamak değerlerini yazdığınızda otomatikman daha kolay bir şekilde çözebilirsiniz. sekiz virgül sıfır iki artı dokuz virgül altı yüz yirmi dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bak ne demiştim ben size? Yaz. Değil mi? sekiz virgül sıfır iki dokuz virgül altı yüz yirmi dört virgülleri eşitle yaz. Demiştim ki bak aklınız karışmasın diye bu virgüllü ifadelerde virgülden sonra sayıdan sonra sağa sıfır atılınca bu sıfır sayıyı değiştirmez. Yani sekiz virgül sıfır iki ile sekiz virgül sıfır yirmi aynı sayılar demiştim. Ha, şimdi geriye ne kaldı? Kolay bir toplama. sıfır ile dördü topladınız dört. iki ile ikiyi topladınız dört. altı ile sıfırı topladınız altı. Virgülle virgülü topladınız virgül. Bak unutmuyorsunuz. sekiz ile yediyi topladınız on yedi yaptı. Yani on yedi virgül altı yüz kırk dört doğru cevabımız olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir noktadan sonsuz sayıda doğru geçer. Ortaya bir nokta çiz. Sonsuz sayıda doğru geçer. Doğru. İki noktadan yalnızca bir doğru geçer. Yani şöyle iki nokta varsa yalnızca bir doğru geçer. Başka türlü bir geçme ihtimali yoktur. Doğrunun iki ucu sonsuza gider. Doğru şöyle bir gösterge olduğu için iki ucu da sonsuza gider. Doğrudur. Doğru parçasının bir ucu sonsuza gider. Doğru parçası dediğimiz ifade şudur arkadaşlar. Doğrunun içerisinden alınmış bir parça bir ucu sonsuza gider değil, iki ucu da sabittir, nokta şeklindedir. Ondan dolayı D seçeneğimiz yanlıştır. Son sorumuza gelelim. iki yüz kişilik bir turist kafilesinin yüzde otuzu Almandır. Buna göre bu kafilede kaç Alman vardır? Şimdi iki yüzün yüzde otuzunu bulmamızı istemiş. Şu şekilde yapacaksınız. Sayı çarpı oran bölü yüz. Yani otuz bölü yüz. Şimdi geriye kalanı çok basit. Niye? Hocam biz bunlarda sadeleştirme yapabilir miyiz? Yapabiliriz. sıfır gitti. Yani ona böldük. sıfır gitti. sıfır gitti. Bu sıfır da gitti. Burada çarpım olduğu için buradan da sadeleştirebiliriz. Bir sıfır daha gitti. Geriye yirmi ile üç kaldı. Yani yirmi çarpı üç. Bu da eşittir altmış sayısını eder. Bu gafilede altmış tane Alman turist varmış. Arkadaşlar sorularımız bu şekilde. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Şuradaki aşı konusuna da inşallah takılmamışsınızdır. Yorum kısmında bunları görmek istemiyorum. Daha farklı yorumlar bekliyorum. Bu sınavdan beklediğimiz not bir çizgi, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.